Ya ne iyi ettik ki geldik. Beni de getirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek Belo, seve seve. Sen yeter ki iste.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Vallahi seni bilmiyoruz ama biz bu Elmas denen karının yanına gidiyoruz.
Elmas mı?
He, Elmas.
Görelim bakalım şu çiyan neye benziyormuş.
Ya bize ne canım neye benzediğinden? Ya boş verin, gitmeyelim ha.
Yok, olmaz. Gideceğiz.
Ya hadi kızlar, çarşıya inelim, ha? Gezelim.
Ne çarşısı kız? Benim yuvam dağılıyor, sen çarşıdan bahsediyorsun. Yok gezmek mezmek.
Tamam o zaman. Siz gidin, ben gelmiyorum.
Geliyorsun, geliyorsun.
Ben gelmiyorum. Böyle şeylere karışmam.
Karışacağım, mecbur karışacağım. Hazar ağam sana demiştir o kevaşenin nerede olduğunu, bizi onun inine götüreceksin.
Ben otelinin, ininin nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Kız, otelde mi bu karı?
Otel mi? Ne otel canım? Ben otel demek istemedim. Ben ininin demek istedim ama dilin dönmedim o yüzden.
Belo, bırak yalan söylemeyi, çarpılacaksın. Ya da daha beteri ben çarpacağım ha. Haydi götür bizi otele. Neredeymiş bu otel?
Bilmiyorum.
Belo, bak benim canımı sıkma, haydi.
Ya bilmiyorum.
Kız söylesene nerede?
Ya tamam. Ama yeri bilmiyorum. Sadece adını biliyorum.
Olsun. Bize bu da yeter. De haydi.
Hadi yallah.
Elim kaşınıyordu zaten.
Aha. İşte burası.
Görelim bakalım şu koca başlı kara yılanı.
Yürü bacım yürü. Kim tutar seni?
Nazgül, Nazgül bak. Bak, bence bu hiç iyi bir fikir değil. Hem kana bir duyarsa var ya, o bize çok kızar.
Belo, çekiştirme kolumu. Ya ben burada medeni insanlar gibi konuşmaya geldim.
Emin misin?
Bak, evlilik bir kumsala benzer Belo. Arada çakıl taşlarını temizleyeceksin ki ayağın taşlara dolanmasın, canın yanmasın. Anladın? Anlamadın. Elmas! Çık dışarı! Kız! Şerfetti! Çık dışarı! Geleceğim, saçını başını yolacağım seni. Neredesin? Elmas! Neredesin? Çık dışarı! Şerfetti! Dışarı meşik! Yolacağım seni. Nerede bu Elmas denen karı?
Hanımefendi, önce bir sakin olur musunuz lütfen?
Ya ne münasebetle sakin olacağım kardeşim? Ne münasebetle sakin olacağım? Elmas! Neredesin? Çık dışarı! Ya kardeşim nerede bu kadın?
Nazgül bak, beyefendi haklı. Ya insanlar rahatsız et.
Ya Belo bir sus Allah aşkına, elimde kalacaksın sen de ha. Elmas! Neredesin? Çık dışarı! Nerede kardeşim bu kadın?
Hanımefendi, Elmas Hanım odasında. Siz ilk önce buyurun oturun, ben hemen arıyorum kendisini.
Ya odasında demek. Elmas! Çık dışarı! Nazgül geldi, Nazgül! Elmas!
Ne oluyor burada? Bu ne gürültü böyle?
Elmas sensin.
Benim. Sen kimsin?
Yıllardır kafeslediğin adamın karısıyım ben. Bildin şimdi kim olduğumu. Nazgül'üm ben, Nazgül!
Demek Nazgül sensin. E sen bayağı güzelmişsin. Hiç Kaan böyle bahsetmemişti senden.
Bana bak, kocamın adını ağzına alma. O dişlerini söker, kolye yapar, boynuma takarım ha!
Kaan buraya geldiğini biliyor mu?
Ya sen şu konuşmaya bak ya. Sen yürek yedin ne yaptın? Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun ha?
Benim 10 yıldır kim olduğum belli. Senden önce ben vardım.
Ya 10 yıldır sen vardın da ben ne ara çıktım?
Ya.
Ha? Kaan niye bana kıydı nikahı?
Sen o elindeki nikah cüzdanına hiç güvenme. Bir bakmışsın hop kayıvermiş elinden.
Bana bak, ben seni hop diye bir kaydırırım. Dünyayı tepe taklak görürsün ha!
Ay seninle hiç muhatap olamayacağım şimdi. Kaan sana istediğin cevabı verecektir eminim.
Ben o cevabı aldım da geldim kızım. Çekil git hayatımızdan. Bırak kocamın yakasını, defol!
Benim yerim Kaan'ın yanı canım. Gitmesi gereken biri varsa o da sensin.
Bak bak hala Kaan diyor ya. Hala Kaan diyor ya. Paralarım lan seni! Paralarım lan! Paralarım seni! Seni var ya seni takıp be!
Vur kız vur, vur parçala valla iyi yapışamadın ha, vur.
Bırak saçımı! Bırak be kardeşim, manyak mısın nesin? Ya gel buraya. Gel seni var ya çok pis öyle.
Yapış kız, iyi yapış. Al yapıştır, celavut karısı. Hak ettin.
Seni var ya. Lan bırak! Bırak! Kardeşim! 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 Belo! Ne yaptı kız? Kız! Kaçın! Topuklayın! Ana! Belo, Belo yok! Lan Belo gelsene! Belo gelsene! Yürü! Anam! Koş kız! Koş anam! Anam! Ay! Ne yaptık biz ya? Belo, aman Belo! Koşun kızlar! Koşun! Aman!